İnsanlar çağlardan beri hem kendi türleriyle hem de diğer türleriyle iletişim içinde bulunmuştur. Sosyal bir varlık olmamızın bir getirisi olarak diğer insanlardan kopuk bir yaşam sürmek güçtür. Hatta imkansızdır diyebiliriz. Ancak insan bu güçlü etkileşim bağını sadece kendi türleri arasında sınırlamadı. Var olmak için dünya üzerinde bulunan birçok şeye ihtiyaç duyduk. Kimisi fiziksel varlığımızı devam ettirmek için, kimisi de psikolojik olarak varlığımızı anlamlandırmak içindi. Varlığımızın nedenlerini güçlendirecek somut belirtiler ile daha yakından ilgilendik. Bazen bunlardan kaçarken, bazen onlara tüm gücümüzle sahip çıktık. Dünya üzerinde yaşam belirtilerinin ortaya çıktığı ilk günlerden itibaren tüm canlılar arasında güçlü bir bağ gözlenmektedir. Bu bağ bazen sorumluluktan, bazense içgüdüsel bir seçim şeklinde olmuştur. Bağın nasıl oluştuğunu tam belirleyemesek de varlığın devamını gerekli kılan psikolojik etkileri olduğunu biliyoruz. Doğa tüm canlıların bir etkileşim içinde yaşamasını gerekli kılacak şekilde kanunlarını ortaya koymuştur. Yapılan arkeolojik, bilimsel tüm çalışmalara baktığımızda bu ilişkiyi olduğundan çok güçlü bir şekilde görebiliriz. Birinin varlığının temelinin diğerinin var olması olduğunu anlıyoruz. İnsanoğlu çağlardan beri kendine özgü en gelişmiş ve en karışık tür olarak yaşamını bu kanunlar çerçevesinde devam ettirmeye çalışmaktadır. Fizyolojik devamlılığımız için doğayla bütünleşmiş halde ilerlememizi en temelinde bir varlık savaşı olduğunu anlayabiliyoruz. Ancak işin psikolojik durumuna baktığımızda insan sadece kendi türüyle etkileşime geçerek psikolojik açıdan varlığını ispatlamakla ya da nedenlerini anlamakla kalmamıştır. İnsanlar ve hayvanlar arasındaki ilişki tüm çağlarda görülmektedir. Bu ilişki çağların temel özelliklerine göre farklı şekillerde karşımıza çıkmış olsa da psikolojik bir altyapısı olduğunu çok net görebiliriz. Bizler kimi zaman doğadan korunmak amacıyla, kimi zaman da bir dost, yol arkadaşı olarak, kimi zaman da inanç sistemlerimizin bir parçası olarak hayvanlarla derin bağlar içinde bulunduk. Başlangıç aşamasında bu ilişkiyi ele aldığımızda türümüz insanoğlunun hayvanların niteliklerine göre bazı sınıflandırmalar içine soktuğunu görebiliriz.
Bu sınıflandırmaya göre bazı hayvanlar doğada bizlere yardımcı olurken bazıları bizi diğer vahşi hayvanlara karşı bir uyaran olmuştur. Bazıları da bize zarar verebilecek düşmanlar şeklinde olduğunu biliyoruz. Bazen çok tehlikeli olduğunu düşündüğümüz bir aslan, kaplan veya yılan gibi canlılarla bile bir bağ kurmuştur insanoğlu. Hem beslenme ve diğer olumsuz etmenlerden korumamızı sağlayan araçlarken hem de kendilerinden korumamıza neden olan canlılardır. Bu zihinsel sınıflandırma süreç içerisinde değişim göstermiştir. Ancak bu değişim kolay olmamıştır. Gen ve kültür içindeki değişim ancak bu zihinsel sürecin farklı bir şekilde aktarılmasına olanak sağlamıştır. Psikolojik olarak insan sadece kendi türüyle kurduğu etkileşim ile sınırlı kalmamıştır. Bu şekilde bir etkileşim ile sınırlı kalsaydık, muhtemelen bizler de nesli tükenen mamutlardan farksız olmazdık. Bundan dolayı birçok tür ile farklı psikolojik bağlarımız oldu. Bunların en derinini belki de hayvanlar ile yaşadık. İnsanların hayvanlarla olan etkileşimi dost ve arkadaş olarak görme şeklinde bir sürece evrildi. Günümüzde evcil hayvan tanımının var olması ve hayvanların evcilleştirilerek evlerimizde yer alması aslında insanoğlunun doğadan kopmuş olması ve yerleşik yaşama geçtiğinde doğayı temsil eden parçaları yakınında tutmak istemesinden kaynaklanmaktadır. Hayvanların insan sağlığına sadece etinden, sütünden, derisinden yararlanma gibi olumlu etkileri bulunmamaktadır. Geçmiş zaman Yunan tapınaklarına dair bir araştırmaya baktığımızda özellikle köpeklerin tedavi amaçlı kullanıldığını görebiliriz. Yapılan bir başka araştırmaya göre geçmiş dönemlerdeki toplumların inanışlarına göre at binmenin melankolik ruh hali üzerinde düzeltici etkisi olduğu saptanmıştır. Etinden, sütünden yararlandığımız hayvanlara bile baktığımızda temelde bize karşı yoğun bir bağlılıkları bulunabilmektedir. Bazen bizler temel ihtiyaçlarımızı karşılama koşuşturmacası içinde bunu fark edemeyebiliriz. İnsanların hayvanları bir dost veya hayat arkadaşı olarak evlerine almaları 15. yüzyılın başlarına dayanmaktadır. İnsan yerleşik hayatı benimsedikçe doğayla olan bağlarını tamamen, tamamen yitirmemek adına hayvanları farklı bir şekilde en güvenli sığınakları olan evlerine almışlardır. Varlığımızı ilk olarak doğada oluşturduk ve anlamlandırdık. Bundan dolayıdır ki insanoğlunun modern yaşamda yaptığı tüm hareket ve değişimler içinde aslında ilk varlığımızı anlamlandırdığımız yerin izlerinin bulunması çok normaldir.
15. yüzyıldan itibaren avlanmak veya korunmak amacıyla yararlandığımız hayvanlardan artık zenginlik ve statü göstergesi olarak faydalanmaya başladık. Özellikle 1900'lü yıllardaki aile tablolarına baktığımızda evcilleştirilmiş hayvanları görebiliriz. Bu aslında hayvanların da ailemizin bir üyesi olduğunu gösterme çabamızın somut bir örneğidir. Sosyal bir varlık olan insan kendi türüyle bu ihtiyacını gidermekte kalmamıştır. Hayvanlar toplumda bizler için bir sosyalleşme aracı haline gelmiştir. Modern çağa dönüp günümüze baktığımızda insanlar hayvanlar ile aile olmaktadır. Yalnızlıklarını giderme aracı olarak köklü bir iletişim içine girmişlerdir. İnsan sağlığı üzerinde hayvanların pozitif etkilerinin ilk kez ünlü hemşire Florence Nightingale'in yazılarında ortaya konduğunu görüyoruz. Yine Boris Levinson da hayvanların, özellikle köpeklerin terapi süreçlerine dahil edilmesi gerektiğini, bu sayede daha olumlu sonuçlar elde edebileceğini belirtmiştir. İnsanların hayvan sahiplenmesindeki başlıca sebep olarak yalnızlık duygusunun giderilmesi ve bir hayat arkadaşı formu atfedilerek bir yaşam paylaşılması istediği olduğu düşünülmektedir. Geçtiğimiz senelerde yaşanan Covid-19 salgını ile evlerine kapanan insanlar kendi türleriyle çok kısıtlı iletişim ve etkileşime maruz kalmıştır. O dönemlere bakıldığında hayvan sahiplenmede ciddi bir artış olduğu görülmektedir. Bu da bizlere hayvanların bizim için kendi türümüzden sonra, hatta belki de kendi türümüze göre daha ön sıralardan tercih ettiğimiz bir dost olduğunu göstermektedir. Hayvanların insan psikolojisine etkileri konusunda sayısız çalışma yapılmıştır. Bu çalışmalardan burada tek tek bahsetmek imkansızdır. Bundan dolayı genel olarak çalışmaların sonuçlarına baktığımızda hayvanlara dokunmak, izlemek, seyretmek ve onlarla vakit geçirmek insanları psikolojik olarak rahatlatmaktadır. Sadece psikolojik etkileriyle kalmayıp fizyolojik dengemizde de olumlu sonuçları saptanmıştır. İnsanların bir hayvanla etkileşim içinde bulunması, kan basıncını düzenlemekte, hormonal dengemizi düzenleyerek serotonin, dopamin gibi temel psikolojik sağlığımızı iyileştirecek hormonlar üretmemize olumlu yönde etki etmektedir. Bir evcil hayvana dokunmanın ya da onunla konuşmanın bir insana dokunmak veya bir insanla konuşmaktan daha çok bireyi rahatlattığı ve bireye daha az stres yaşattığı saptanmıştır. Ruh sağlığı alanında direkt olarak tedavi hizmetleri kadar önleyici ve koruyucu hizmetlerin önemi modern dünyada daha da önem kazanmıştır. Ruh sağlığı çalışanları olarak amacımız bir sorun ortaya çıkmadan önce olası riskleri fark ederek bunlara karşı önleyici ve bireyi koruyucu önlemler almak ve bunlara karşı toplumda bir bilinç oluşmasını sağlamaktır.
Önleyici ve koruyucu faktör olarak birçok şey sayabiliriz. Spor yapmak, yüzmek, kaliteli zaman geçirmek, kitap okumak, doğa yürüyüşleri ve gezileri yapmak, yeni yerler ve yeni insanlar tanımak bunlardan sadece birkaçıdır. Ancak kalabalıklardan uzaklaşıp kabuğumuza çekildiğimiz bu çağda kendi türümüzde olan bağın daha minimal hale getirilmesi bizi başka koruyucu ve önemli faktörler bulmaya itmiştir. Bizler de soluğumuzu en başında anlattığımız ve etkileşimimizin çok eski çağlara dayandığı hayvanlarda aldık. Onları modern dünyada bir dost olarak görmeye başladık. Eskisi gibi bizleri vahşi doğadan korumalarını beklemedik. Daha çok bize arkadaş olmalarını ve koptuğumuz doğanın bir parçası olarak hayatımızda yer almalarını istedik. Bu beklenti ve isteklerimiz psikolojik iyi oluşumuzu ciddi anlamda olumlu etkiledi. Kaygı, depresyon gibi psikolojik bunalımın üst noktada olduğu endüstriyel uzay çağında bizleri rahatlatacak masum duygusal bağlar aradık. Bunu da hayvanlarla kurduğumuz etkileşim içinde bulduk. Onları evlerimize aldık, alamadıklarımızı dışarıdaki bir dostumuzu gibi gördük. Selamlaştık, sevdik ve besledik. Doğadan kopuk yerleşik hayata geçtiğimizde sadece kendi türümüz olan insanları daha iyi ve farklı açılardan tanımakla kalmadık. Birçok şeyi paylaştığımız hayvanları da farklı açılardan tanımaya başladık. Bu tanıma aramızda daha güçlü bir elektriksel bağın oluşmasını sağladı. Oluşan bu bağın bize olumlu olarak birçok etkisi olduğunu gözlemlemeye başladık. Bir evcil hayvan sahiplenmek sorumluluk gerektiren bir iştir. Evinizi bir üye ile paylaşırsınız. Tüm bunları en uygun koşullarda kaliteli bir şekilde yaptığınızda onlar da size karşılık verir. Bu karşılık tabii ki de yemek yapması, evi temizlemesi, çöpü atması, ev alışverişini yapması gibi değildir. Daha derinden, daha vazgeçilmez ve anlamlı bir karşılıktır. Hem psikolojik hem fizyolojik birçok alanda bizlere dokunmaya ve bizleri iyileştirecek kötü enerjilerden, olumsuz koşullardan korumaya başlarlar. Uzun yıllar boyunca yapılan araştırmalar bize evimizdeki bu masum dostlarımızın psikolojik ve fizyolojik birçok olumlu etkisi olduğunu göstermiştir. Psikolojik olarak baktığımızda yalnızlıkla baş etmede en temel dostumuz olmuşlardır. Depresyon, anksiyete ve stres belirtilerimizde azalma görülmüştür. İnsanların olumsuz koşullardan daha çok olumluya odaklanmasını sağlayarak anı daha anlamlı, daha farkındalıklı bir şekilde yaşamamızı sağladıkları tespit edilmiştir.
Sizden tek beklentisi yeterince mama, su ve sevgi olan bu canlıların hayatımıza girmesi insanoğlunu daha vicdanlı ve daha sorumluluk sahibi bir birey haline getirmektedir. Tabii burada doğuştan getirdiğimiz mizacımızın da işlere etkisi es geçilemez. Ancak karşımızda insanlara göre çok beklentisi olmayan, gelip geçici hırslara kapılmayan bir canlı söz konusu olunca çok daha derinden ve masumca bir bağ kurabiliyoruz. Özellikle de evcil hayvan olan evlerde büyüyen çocukların daha vicdanlı, merhametli, adaletli, sorumluluk sahibi olduğunu görebiliriz. Varlıkları ile bizlere öğretmek istedikleri çok şey olan bu canlılar, sosyal açıdan bize destek sağlamak, yeni kişilerle tanışmamızı kolaylaştırmak, aile içinde ilişkilerimizi kaliteleştirmek, fiziksel aktivitemizde artış olmasını sağlamak gibi olumlu etkilerde bulunmaktadırlar. Bunların yanında düşük kan basıncı, kalp hastalığı riskinde azalma, dopamin, serotonin ve endorfin gibi hormonlarda yeterli miktarda olumlu anlamda artış, bağışıklık sistemimizde güçlenme ve daha düşük kolesterol seviyesi gibi fizyolojik olarak olumlu birçok katkıları vardır. Hayvanlarla kurduğumuz bağın en temelinde koşulsuz bir kabul bulunmaktadır. Diğer insanlarla kuramadığımız ya da kursak bile tam olarak rahat edemediğimiz bu bağı hayvanlar ile kurabiliriz. Bu sayede çevredekilerin insanlarla paylaşamayacağı şeyleri evcil hayvanlarına anlatarak yargılanacakları veya onlara yük olacakları korkusu yaşamadan güvenli bir ortamda hislerini açığa vurmuş olabilirler. Bu sayede insan olduğu gibi tam olarak kabul gördüğü bir ortamda varlığını sağlıklı bir şekilde sürdürebiliyor. Psikoloji alanındaki araştırma ve tedavi sonuçlarına göre intihar düşüncesi olan kişilere bağlılık ve sorumluluk hissi aşılayarak hayata bağlamaya yarıyor. Son yıllarda evcil hayvanların terapinin aktif birer bileşeni haline geldiği yöntemler de oluşmaya başlamıştır. Okullarda, hastanelerde, huzurevlerinde, hapishanelerde hayvan destekli tedavi yöntemlerinden yararlanıldığı bilinmektedir. Örneğin Chicago'da okul destekli bir çalışmada çocukların bir evcil hayvan eşliğinde sesli okumalar yaptığı bir çalışma bulunmaktadır. Karşılarında onları yargılayıcı olmadan dinleyen bir canlının eşliğinde okumaları çocukların utangaçlık, kaygı ve öğrenme güçlüklerinin tedavisi sürecinde yardımcı olduğu bilinmektedir. Davranış bozukluğu olan çocuk ve ergenlerin terapi süreçlerine korumacılık, şefkat, sorumluluk, işbirliği, yetişkin otoritesine saygı gibi olumlu sosyal davranışları arttırma ve agresyonu azaltma gibi etkileriyle oldukça katkı sağlamaktadır.
Bunların yanında yas süreçleri, savaş gazileri, AIDS, kanser gibi çeşitli hastalıkların tanısını almış kişiler, sosyal anksiyete yaşayan kişiler, otizm spektrumunda bulunan çocuklar, travma sonrası stres bozukluğu yaşayan kişiler gibi birçok grubun terapötik sürecine katkısı bilinmektedir. Boris Levinson'ın çalışmaları özellikle psikolojik risklere açık kişiler için bir evcil hayvanla bağ kurmanın ilerisi için dönüm noktası olduğunu göstermiştir. Hatta Levinson evcil hayvan sahiplenmeyi ruh sağlığımızı korumak için en önemli yollardan biri olarak tanımlamıştır. Böyle bakıldığında evcil hayvanlar için ailenin bir üyesi ve en önemli birer bağlanma figürü denebilir. Ve sadece psikolojik rahatsızlıkların tedavisinde veya risk gruplarında değil, genel olarak ruhsal sağlığımızı desteklemekteki etkisi yadsınmamalıdır. Sonuç olarak insanlar temelde ilişkisel canlılar olduğu için patili dostlarımız birçoğumuzun psikososyal ihtiyaçlarını karşılayarak yaşamlarını zenginleştirebilir. Keyif ve rahatlama, derin bir duygusal bağlılık, sürekli olarak değişen hayatımızda sağlam bir zemin sağlayabilir. Daha mutlu, sağlıklı ve hatta uzun bir yaşama katkıda bulunabilirler. Bütün bunlar göz önüne alındığında patili dostlarımıza olan bağımız bütün hayatımız olmasa da hayatlarımızı bir bütün yapabilir demek yanlış olmaz. Ancak tabii ki evcil hayvanlarımızı sahiplenirken hayatlarımıza ömürlük dostlar kattığımızı da unutmadan etmemeliyiz. Sadece kendi kriz anlarımızı çözmek amacıyla değil, hem onların hayatımıza dokunacağını hem de bizim onların hayatlarına dokunabileceğimizi göz önünde bulundurmalıyız.